Herkese merhaba. Tarihin Dipnotları programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi tarihin dipnotlarında tarihsel olaylara, konulara ve kişilere sohbetlerimizle ışık tutmaya, sizleri elimizden geldiğince bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ve tabii ki kiminle? Değerli arkadaşım Mark Madrigal ile beraber. Hoş geldin Mark.
Hoş bulduk.
Evet, bugün Kilise Babaları serimize aslında devam ediyoruz.
Evet,
Yine kilise açısından, kilise tarihi açısından önemli kilise babalarını işleyeceğiz. Daha önceki programlarımızda aslında kilise babaları nedir, kimlerdir, nasıl tarihte var olmuşlardır, neler yapmışlar az bir şey bahsettik.
evet doğru.
Ve daha önceki programlarımızda yine Altın Ağızlı Yuhanna olarak bilinen Ioannis Chrysostomos'tan bahsetmiştik. Bu programımızda 4 kilise babasıyla devam edeceğiz. Evet, kilise babaları, bugünkü işleyeceğimiz kilise babalarında ilk kimden başlıyoruz?
Evet, ben aslında Polikarp'la başlamak istiyorum. Aslında önceki programda da dediğimiz gibi kilise babaları arasında bile bir ayrışma söz konusu. Yani ünvan açısından. Havarisel babalar dediğimiz en erken olanlar bunlar ki Polikarp bunlardan bir tanesi.
Hı.
Polikarp 69 yılında İzmir doğumlu ve genç bir yaşta Havari İsa'nın havarisi Yuhanna ile tanışıyor. Ki bildiğimiz kadarıyla Yuhanna Efes bölgesinde yaşadı bir müddet boyunca. Hatta Vahiy kitabını Patmos Adası'nda yazmıştır diye biliyoruz 90 yıllarında.
Evet.
Bazı geleneklere göre Yuhanna'nın kendisi Polikarp'ı İzmir Episkoposu olarak atamıştır. Şimdi Vahiy kitabında 2. bölümde İzmir Kilisesi ile ilgili ilginç bir şey söyleniyor ve birçok yorumcu aslında bunu Polikarp'ın hayatı ve şehitliğine bağlıyor. Onu okumak istiyorum ben.
Tabii tabii. Hı.
Vahiy 2. bölümden 10. ayete İzmir Kilisesi'ne şöyle deniliyor. Çekmek üzere olduğun sıkıntılardan korkma. Bak denensiniz diye iblis içinizden bazılarınızı yakında zindana atacak. 10 gün sıkıntı çekeceksiniz. Ölüm pahasına da olsa sadık kal. Sana yaşam tacını vereceğim. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Galip gelen ikinci ölümden hiçbir zarar görmeyecek demektedir.
Bazı yorumculara göre burada aslında Polikarp'ın şehitliğiyle ilgili bir peygamberlikte bulunuyor kutsal kitap.
Hı hı.
Bildiğimiz kadarıyla Polikarp 150 senesinde şehit düştü. Stadyuma çıkartılıyor. Aslında ilk önce 10 gün hapis tutuluyor. İsa'yı inkar etmiyor. Ondan sonra İzmir'deki stadyumda, yani bugünkü Kadife Kale diyebildiğimiz yere çıkartılıyor. Orada onu öldürecek olan cellat İsa'yı inkar etmesini istiyor ve Polikarp diyor ki 86 sene boyunca ben kralıma ve Rabbime hizmet ettim ve o bana sadece iyi davrandı. Bana bu kadar iyilikle iyi davranan Rabbime nasıl ihanet etmemi istersin? Ve sonra sözlerine ekliyor ve diyor ki sen beni bir an yanıp tükenecek bir ateşle tehdit ediyorsun ama seni bekleyen ateş sonsuza dek yanacaktır. Ve bu sözlerden sonra diri diri yakılıyor stadyumda ve böylece de hayatına veda ediyor Polikarp. Günümüzde aslında 1-2 ay önce Polikarp'ın mezarı bulundu diye bir haber çıktı gazetelerde.
Evet, öyle bir vardı medyada.
Tam yerini bilmiyoruz ama dediklerine göre bir Kadife Kale'de bulunan bir okulun duvarlarında bir şey bulmuşlar. Yani belki o okulun altındadır Polikarp'ın mezarı. Ama Polikarp dediğim gibi bu kilise babalarının belki ilki diyebiliriz.
Aynı zamanda daha önceki programlarımızdan hatırlayacak olurlarsa yani bu ilk dönem babalar bizzat havarilerin yetiştirdiği öğrenciler.
Evet.
Yani onlara, onun için onların önemi, onların birazcık da kıymeti farklı. Çünkü birinci elden İsa ile ilgili gerçekleri duyan, işiten ve öğreten insanlar.
Evet.
Polikarp da öyle ve çünkü şöyle bir şey de var. İzmir'de piskoposluk yaptığı süre boyunca, yani gözetmenlik oradaki topluluklara, özellikle Rabbin sofrası dediğimiz ya da Evkaristiya denilen İsa Mesih'in temsili olarak bedenini ve temsil eden ekmeğin ve kanını temsil eden şarabın paylaşıldığı törenlerde özellikle Polikarp davet ediliyor.
Evet. Evet.
Ve bu sofra seremonisini, törenini yaptırması için. Onun için o bölgedeki o ahali içinde çok önemli bir kişi. Aynı zamanda iman tanıklığı açısından da tüm Hristiyanlar için oldukça önemli.
Evet.
Peki başka ne diyebiliriz?
Evet, bir de Polikarp'tan sonra gelen bir nesil var.
Evet.
Mesela o nesilde en fazla tanınan kişiler Ireneus ve Tertullian.
Hı hı.
Ireneus aslında Polikarp'ın mürididir. Ireneus da İzmirli. Bazılarına göre o da Yuhanna'yı görmüş olabilir ama tabii bunu kesin olarak bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama daha sonra Ireneus Fransa'ya, Lyon'a atanıyor ve Lyon Episkoposu olarak bilinmektedir. Hem kendisi hem Tertullian aslında apolojisttir.
Hı hı.
Yani apolojist demek inancını, Hristiyan inancını savunan kişilerdir. Özellikle 2. yüzyıl ortalarında bazı sapkınlıkların ortaya çıktığını görüyoruz. Bunların başında Markion'un sapkınlığı var. Sinoplu Markion.
Hı hı.
Kendisi işte kutsal kitaptaki İncil'leri reddediyor. Bir tek Luka'yı kabul ediyor. Pavlus'un bazı kitaplarını kabul ediyor ve ondan sonra da eski ayetteki kitapları da çoğunlukla reddediyor. Böyle bir sapkınlık atıyor ortaya ve bu sapkınlıkla direkt olarak mücadele eden iki kişi bunlardır. Hem Tertullian hem de Ireneus.
Aslında Polikarp'ın da şimdi Kilise Babaları kitabından
Evet,
bir yazısı var, gönderdiği bir mektubu var. Ve diyor ki orada, o halde umudumuz ve adaletimizin teminatı olan İsa Mesih'e sıkı sıkıya bağlı kalalım. Çünkü o bedeninde kusurlarımızı çarmıhın ağacına taşıdı. Hiçbir günah işlemeyen, hiçbir yalan söylemeyen o ancak bizim için, onda yaşamamız için her şeye tahammül etti diyor.
evet, evet.
Yani buradan da öğretiyi en azından görebiliyoruz.
Evet ve bu bağlantı aslında Polikarp ve bu ikisi arasındaki bağlantı çok önemli. Çünkü hem Markion olsun hem Gnostikçi sapkınlıklar olsun hep hani sanki asıl gerçek onlardamış gibi, hani gizli gerçekler onlarda, mevcut İncil'lerde değil ve sadece bu Gnosis dediğimiz gizli bilgiyle insan kurtulabilir mesajı veriyorlar.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama bu kilise babaların dediği şey, yani nasıl bunu diyorsunuz? Yani bizim geldiğimiz yer belli. Yani biz Polikarp'ın müridiyiz. Polikarp da Yuhanna'nın müridi. Dolayısıyla orada da biraz bu havarisel veya apostolik vasiyet dediğimiz olay da onun altını da çiziyorlar. Yani aslında bu Polikarp'tan gelmeleri, onun müritleri olmalı bir şekilde aslında asıl mesajın onlarda muhafaza edildiğini göstermektedir.
Yani burada da bir silsile var aslında, bir zincir var. Yani hiçbiri birbirinden habersiz değil.
Evet,
Her birisi aslında diğerinin bir öğrencisi, onun öğretisinden, onun verdiği öğretiden payını, nasibini almış kişiler.
evet,
Tabii ki kilise babaları ile ilgili de yani çok önemli. Ya bu Hristiyanlık tarihi açısından olsun, gerek kiliseler açısından olsun, oldukça önemli kilise babaları.
evet, evet, evet. Mesela aklıma şimdi yeni bir şey geldi. İreneus özellikle bu ilk dört müjdeden bahseden, en azından İncil dışında bu dört müjdeden bahseden ilk kişi.
Hı hı. Evet.
Yani demek ki daha ikinci yüzyılın ortalarında bu dört müjde biliniyor ve sadece bu dört müjde biliniyor. Yani kilisenin kullanıldığı.
Hı hı, hı hı.
Tabii diğer İncil'ler veya müjdeler mevcuttular ama bunlar demin dediğimiz gibi Gnostikçi akımının sonradan yazdığı yazılardır. Garip garip şeyler de yazıyorlar o yazıların içinde. Ama demek ki daha hani ülkemizde bir şey deniliyor ya hani İznik Konsülü'nde bu müjdelere karar verildi diye.
Evet. Masanın üzerine koydular, salladılar, kim düştüyse.
Aynen ondan sallandılar vesaire gibileri.
Evet.
Demek ki daha 150-160 senelerinde dört müjdenin olduğu biliniyordu ve asıl dört müjdenin bu Matta, Markos, Luka, Yuhanna olduğu zaten kabul ediliyordu İznik Konsülü'nden yaklaşık 200 sene önce.
Bugün aslında İreneus önemli, bu Gnostizme karşı önemli inanç savunmacılarından, aslında inanç savunması yapan kişilerden bir tanesi, bir kilise babalarından bir tanesi. Kilise babalarının aslında yazılarının pek çoğunda inançlarını uygun platformda, düzgün bir şekilde, sağlam öğretiyle savunduklarını görüyoruz.
Evet, evet,
Ve bunları da topluluklara yazdıkları yazılarla da gösteriyorlar.
evet,
Burada önemli bir nokta da var aslında. Bizim bir eksikliğimiz. Eğer bugün Türkiye'de diyoruz ki pek çok kilise babası Türkiye'den çıktı.
evet,
Güzel, iyi, hoş. Bu kişiler sağlam öğretinin tanıklarıydılar.
evet,
Ve yüzyıllar boyunca bu kişilerin yazıları kiliseler için bir ilham kaynağı oldu, yol gösterici oldu kutsal kitapla beraber. Aynı zamanda topluluğu eğitmek açısından da emekleri çok gerçekten Rabbin önünde.
evet,
Ve maalesef özellikle ülkemizde Türkçe konuşan Hristiyanlar olarak, Türkiye'li Hristiyanlar olarak, Türk Hristiyanlar olarak bu kilise babalarının yazılarından mahrumuz. Maalesef şu anda sadece işte arada sırada bir iki çeviri olur. Belki işte şu İreneus'un bir yazısıydı, şu Clement'in bir yazısıydı, yok şu bilmem nenin bir yazısıydı diye ara sıra işte bir internet sayfasına ya da bir dergiye makale koyarız. Ancak bundan sınırlı kalır. Kilise babalarının aslında yazıları Birkaç cilt halindedir. Bugün 10 cilde yaklaşık zannedersem yurt dışında kilise babalarının yazıları, mektupları toplanmış durumda. Ve yıllardır basılıyor. Kiliselerde insanlar okuyor. Bu elimizdeki kitap da, onu da gösterelim. Bu Türkiye'deki Katolik Kilisesi'nin bastığı, çevirdiği günlük okuma kitabıdır. Kilise babalarının yazılarından derlenmiştir. Tamamı değildir. Aynı zamanda daha önceki programlarımızda konuştuk. Yine kilise tarihi açısından önemli bir kitap. Çünkü bu kitap ilk kilise tarihi kitabı.
Evet.
Eusebius'un Kilise Tarihi adlı kitabı, İngilizcesi The History of the Church. Bu kitap da önemli bir kitaptır. Çünkü Eusebius, daha önceki programlarımızdan hatırlayacak olursanız, İznik Konsülü'nde bulunan kişilerden bir tanesiydi ve olayın birinci dereceden canlı tanığıydı.
Evet.
Biz her zaman için inancımızı savunmak isteriz, inancımızı savunuruz. Kiliselerde insanlar sağlam öğretiye bağlı bir şekilde bunu yaparlar. Ama bu eserlerden mahrumsak maalesef fikir sahibi olmak açısından, bilgi sahibi olmak açısından eksikliğimiz var demektir. Bence Türkiye'deki Hristiyan yayın evlerine bu kitapları Türkçe'ye kazandırmak. Zaten neyse ki Katolik Kilisesi bu konuda ilk adımı atmış ve en azından bir derleme kitabını oluşturmuş ve Türkçe'ye kazandırmış. Ama kilise tarihinin de, kilise babalarının diğer yazılarının da 10 ciltse 10 cilt Türkçe'ye kazandırılması Türk kiliselerinin sorumluluğu altındadır. Sadece belki yayın evleri maddi kaygılardan dolayı, çünkü bunları çevirtmek, basmak ayrı bir maliyet. Ama Türkiye'deki kiliseler bunu yapabilirler. Bu artık bizim sorumluluğumuzda olan bir durumdur bence.
Evet ve aslında böyle yayınların çoğalması lazım.
Evet.
Çünkü özellikle kilise tarihi açısından birçok kişi çok eğitimsiz, yani pek bildikleri bir şey yok. Yani sanki kilisenin sadece 200, 300, 400 senelik bir tarihi varmış gibi ama aslında 2000 senelik bir tarihten bahsediyoruz. Madem sen bir iki tane kitap gösterdin, ben de bir kitap göstereyim. Aslında başka diğer programlarda da gösterdik bunu.
Tabii tabii.
Doğu Hristiyanlığı Tarihi kitabı Aziz Atiya'nın yazdığı.
Evet.
Özellikle bugün Doğu Ortodoks mezhepleriyle ilgilenen izleyicilerimiz için işte Süryani Ortodokslar, Kıpti Ortodokslar, Ermeni Ortodokslar, Nasturi kiliseler, Keldani kiliseler vesaire, onlarla ilgili gerçekten çok güzel tarihsel bilgilerin bulundurduğu bir kitap ve aynı zamanda Doğu kilise babaları.
Hı hı.
Çünkü sadece Batı'da değildi, aynı zamanda Doğu'da da kilise babaları var. Mesela bir tanesinden bahsettik, Ioannis Chrysostomos.
Evet. Evet. Hı hı.
Bir başka doğudaki kilise babası Kapadokya babasıdır aynı zamanda.
Hı hı.
Nazianzuslu Gregorius.
Evet.
Kendisinin hayat hikayesi de çok ilginç.
Hı hı.
O da Kapadokya'dan çıkma ve gençliğinde Atina'ya gidiyor. Ve Atina'da daha sonra imparator olacak olan Julianus ile karşılaşıyor ve Atina'da birlikte aynı okulda eğitim görüyorlar. Biri daha sonra Roma İmparatoru, diğeri ise İstanbul Episkoposu oluyor.
Evet.
İlginç bir durum ama Julianus pagandır.
Hı hı.
Kendisi belki son pagan imparator 360-370 senelerinde. Yani böyle ilginç bir olaya tanık oluyoruz tarihte. Daha sonra Theodosius'un gelişiyle ikinci bir ekumenik konsül yapılıyor ve bu ekumenik konsülün başkanı da bu Gregorius oluyor. Nazianzuslu Gregorius. Fakat kendisi daha bir sene önce İstanbul Patrikliğine yükseltildiği için ve şüpheli bir şekilde yükseltildiği için bu onun başkanlık yapmasını istemeyenler de var.
Evet.
O da konsülün daha ilk toplantısında karar veriyor ve diyor ki ben artık bu konsüle başkanlık yapmayacağım. Başka biri yapsın. Yani bu derecede alçak gönüllü bir kişiliğe sahipti.
Hı hı. Hı hı. Aynı zamanda önemli tabii ki Afrika'dan da önemli kilise babaları çıkıyordu.
Evet,
Bugünkü Kuzey Afrika.
evet,
Daha çok ülke olarak günümüz Libya'sından, Tunus bu bölgelerden Roma egemenliğinin özellikle Kuzey Afrika'daki topraklarından çıkan kilise babaları da vardı.
evet, evet, doğru. Evet. En meşhur olanı zaten Augustinus'tur.
Augustinus'tur. Özellikle onu da belirtmek lazım. Augustinus'un İtiraflar adında bir kitabı vardır.
Evet,
Dünyaca ünlü bir kitabıdır. Ve bu kitap da yine Katolik Kilisesi'nin Türkçe'ye kazandırdığı bir kitaptır ilk önce.
evet,
Daha sonra seküler yayın evleri de, yani diğer yayın evleri de bu kitabın farklı tekrar tercümelerini bastılar.
evet,
Ve aslında bugün hemen hemen her Hristiyanın okuması gereken kitaplardan bir tanesidir.
evet, evet.
Augustinus'un özellikle kiliseye katkısı açısından neler söyleyebiliriz?
Evet, aslında dediğin gibi çok önemli bir kitabı var ve bir ikinci kitap var ki o da çok önemli.
Niçin önemlidir bu kadar? Evet.
Tanrı Şehri adındaki.
Tanrı şehri.
Şimdi Augustinus'un yaşadığı dönem ilginç bir dönem. Çünkü özellikle Batı Roma'nın düşüşüyle Aynı zamanda olan bir dönem. Ve dolayısıyla özellikle Batı İmparatorluğu kendisini bir boşlukta hissediyor. O sırada Augustinus bu Tanrı şehri, yani aslında Tanrı'nın bize çağrısı bu dünyada vatandaş olmak değil, göksel şehirde vatandaş olmak. Yani her ne kadar Roma ortadan kaldırıldıysa bizim amacımız asla ve asla siyasi bir krallık getirmek olmamalı. Tanrı'nın ruhsal egemenliğini hayatımızda ve çevremizdeki insanlara getirmek olmalı.
Hı hı hı.
Çok önemli bir katkıda bulunuyor böylece özellikle Hristiyan edebiyatına.
Evet. Ve tabii ki aynı zamanda günümüze Augustinus'tan ulaşan 500 tane vaaz ve 118'in üzerinde de mektup var.
Evet,
Yorum kitapları var.
evet,
Özellikle yaratılış bölümü yorumu var.
evet,
Ve aynı zamanda İncil'lerin, daha doğrusu İncil'in bölümlerinin birbirleri arasındaki mutabakatı, yani ilişkilendirmeyi anlatan yazıları, daha doğrusu yani hemfikir olduğunu, yani dört kitabında, yani İncil'in dört bölümünde birbirinden hemfikir, aynı şeyi anlattığını vurgulayan kitapları var, mezmur çalışmaları var.
evet, evet,
Ve Yuhanna'nın mektuplarının üzerine bir yorumu da var.
evet.
Buradan şunu anlıyoruz. Yuhanna'nın mektupları üzerine yorumu varsa demek ki ilk dönem kilisesinden itibaren bugün İncil'in bölümlerini oluşturan mektupların, Yuhanna'nın mektuplarının da okunduğu buradan gerçekliğini görüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet,
Ve özellikle Hristiyan öğretisi hakkındaki eserlerinden üçlü birlik hakkında olan da önemlidir kilise açısından.
evet, evet. Aynı zamanda da çok önemli ilahiyat açısından da katkılar yapmıştır. Özellikle Batı Kilisesi için. Mesela bugün orijinal günah veya asli günah dediğimiz kavram. Yani zaten kutsal kitapta bu kavram vardı ama net olarak hani söze aktarılmamıştı.
Vardı.
Ne demek istiyoruz bununla? İşte Adem ve Havva günah işliyor ve dolayısıyla kendileri ve ondan sonraki gelen nesiller günahlı veya günaha meyilli bir tabiata sahip oluyorlar. Bu nefs dediğimiz, hani bütün insanlar bu nefs dediğimiz tabiatla dünyaya gelirler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunu biraz da ilahiyat terimleriyle geliştiriyor. Aynı zamanda lütuf kavramını da geliştiriyor ve nasıl biz bu dünyasal nefsimizden sadece Tanrı'nın lütufuyla kurtulabiliriz kavramını. Bu düşünceler özellikle sonrasında Protestan reformunda çok etkileyici oldu. Yani gerek Luther olsun, gerek Calvin olsun aslında birçok düşüncesini Augustinus'un yazıtlarından almışlardır.
Evet. Bu açıdan Yani Augustinus'un eserleri önemlidir ve aynı zamanda Türkçe'de, umarız diğer yorumlarını da Türkçe'de ulaşılabilen kısımlarını görebilmemiz mümkün olur.
Evet. Evet.
İtiraflarımı ısrarla tavsiye ediyoruz.
Evet.
Bu arada belirtmekte de fayda var. İtiraflarımın bir özelliği de en fazla kutsal kitaptan referans alınmış kitaplardan bir tanesidir.
Evet. Evet.
Dipnotlarına bakacak olursanız sayfa adlarında en fazla referans gösterilen kitaptır kutsal kitap itiraflarımda.
Evet. Evet. Aslında itiraflardan önce de aynı zamanda İreneus'un da alıntıları var kutsal kitapla ilgili ve sanırım İncil'in %75'ine kadar oluşturacak bir alıntıda <laughs> bulunuyor İreneus.
Evet. Tabii o şey olarak.
Yani demek ki o dönemden beri bu günümüzde okuduğumuz İncil zaten baştan beri bu İncil okunuyormuş.
Ve bir başka aslında önemli Afrikalı, yine Kuzey Afrika'dan Tertullian var.
Evet. Evet.
O da kilise tarihi açısından önemli bir kilise babası.
Evet.
Kendisi evli, yani evli bir kilise babası.
Evet.
Aynı zamanda Hristiyanlığa gelmesindeki, Hristiyan olmasındaki en büyük etken o dönemde Hristiyanların vermiş olduğu tanıklık. Tüm baskı ve zulme rağmen onların gösterdiği cesaret ve kararlılık Tertullian'ın imanında büyük bir etkisi oluyor.
Evet. Evet.
Ve tabii ki aslında burada Kilise Babaları kitabında Tertullian'ın güzel bir sözü var. Aslında bugün gerçekten hani internette böyle paylaşımlarda güzel sözler kullanılıyor ya. Yani Tertullian'ın birçok sözü gerçekten böyle bir insanı harekete geçirecek etkiye sahip. Ben bir tanesinden alıntı yapabilirim. Burada diyor ki Kilise Babaları kitabında havariler, yani Tertullian söylüyor, havariler müjdeyi, yani İsa'nın kurtarışı ile edindikleri dolaysız doğrudan doğruya deneyi bildirmeye gönderiliyorlar. Yani onların gidiş maksadını söylüyor. Tüm Hristiyanları ilk kiliseye bağlayan bağ, her inanç sahibinin canlı bir parçası olduğu binanın köşe taşı olan Mesih'le yaşamda başlar diyor. Yani çok önemli gerçekler ve bunları kilise babaları her seferinde kiliseye hatırlatıyordu. Yani ilk dönem imanlarına, Hristiyanlarına hatırlatıyorlardı.
Tertullian hakkında başka daha sonra bir ara Montanusçulara katıldığı biliniyor ama sonra onları da bırakıyor ve kendi öğretisel bir düzenini oluşturuyor.
Evet. Evet. Evet, Tertullian'ın ilginç bir detayı aslında kendisi episkopos olmamıştır.
Hı hı.
Yani episkopos olmayan nadir kilise babalarındandır kendisi. Onu da bir dipnot olarak <laughs> oraya ekleyelim.
Evet, belirtmekte fayda var. Bunların dışında bahsedebileceğimiz etkisi olan bir kilise, tabii ki birçok var ama.
Evet. Mesela demin de dediğimiz gibi Doğu'da da başka kilise babaları vardır. Mesela kendi halkının tarihini en fazla değiştiren kilise babalarından bir tanesi aydınlatıcı Gregorius.
Hı hı.
Kendisi aslında Ermenistan'a Hristiyanlığı getiren kilise babasıdır.
Evet.
Onun hikayesi aslında çok ilginç.
Hı hı.
Dönemin Ermenistan kralı Kosroes, Anak tarafından diye bir adam tarafından öldürülüyor. Daha sonra Kosroes'in oğlu Tırdat Roma'ya götürülüyor. Orada eğitim alıyor. Anak'ın oğlu ise Gregorius Kapadokya'ya gidiyor ve oradaki keşişlerden eğitim alıyor. Eninde sonunda Kapadokya'dayken Rab onu çağırıyor ve diyor ki hani kendi halkına geri dön ve orada müjdemi yay. Tabii döndüğünde artık Tırdat kral olmuştur ve korkmuştur. Eyvah, yani babamı öldüren kişinin oğlu topraklarıma döndü. Onu hapse atar. Ve 14 yıl boyunca hapiste kalır Gregorius. O sırada bazı dul kadınlar ona yemek getirirlermiş. Bu sayede 14 sene boyunca hapiste canlı kalabildi. Neyse bir gün Tırdat bir rüya görüyor, Ermenistan kralı. Bir adam, beyaza bürünmüş bir adam ki büyük ihtimalle İsa Mesih'tir kendisi. Tırdat'a görünüyor ve diyor ki bu hapiste tuttuğun adamı bırak. Yoksa yani bu iyileşmeyeceksin. O süreçte hastalanmıştı. Ve Tırdat'ın kız kardeşinin tavsiyesiyle ve onun teşviğiyle Gregorius'u
Serbest.
serbest bırakıyorlar. Gregorius da Tırdat'ı iyileştiriyor ve daha sonrasında Tırdat ve ailesi Hristiyan oluyorlar ve böylece Ermenistan'da ilk Hristiyan bölge veya ülke diyebiliriz. Krallık olmuş oluyor. Roma'dan 10-20 sene önce hem de.
Evet, bu da önemli ve değişik hikayelerden tabii ki bir tanesi kilise babalarıyla ilgili.
Evet.
Tabii bu arada bizim de ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Gerçekten kilise babaları çok zengin bir konu ve konuşulacak çok şey var. Ama süremiz dahilinde ancak bu kadarını aktarabiliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bir Tarihin Dipnotları programının daha sonuna geldik. Bir başka programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.